Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olursanız çok çok sevinirim. Doktor Fahrettin Koca bugün yaptığı açıklamalarda altmış üç canımızda gitti diyerekten günlük korona tablosunu da duyurdu. Maalesef altmış üç can da bugün aramızdan ayrıldı. Toplamda ise yedi bin iki yüz kırk dokuz kişinin hayatını kaybettiğini dile getiren Fahrettin Koca, bana bir şey olmaz anlayışı canları yakmaya, canları almaya devam ediyor. Lütfen kurallara uyalım. Mesafe, sosyal mesafe, maske, dezenfektan kurallarına uymayı ihmal etmeyelim diyerekten ifadelerde bulundu. Bana bir şey olmaz anlayışını kırmamız gerekiyor diyerekten ifadelerine yer verdi. Toplamda ise yedi bin iki yüz kırk dokuz kişinin hayatını kaybettiğini dile getiren Fahrettin Koca, bu artışları durdurmak tedbir, mesafe kurallarından geçiyor diyerekten bu üzücü haberi paylaştı. altmış üç canımız da maalesef bugün hayatını kaybetti korona yüzünden. Dikkatli olalım, sosyal mesafe kurallarına uymayı ihmal etmeyelim arkadaşlar.